Yürüyelim arkadaşlar. Sesimizi yer göksü dinlesin. Sert adımlarla her yerindesin. Sesimizi yer göksü dinlesin. Sert adımlarla her yerindesin, inlesin.
Akbanklı ihracatta da farklı. Siz de dünyaya açılmak, ihracatla büyümek istiyorsanız Türkiye'nin dört bir yanındaki global ticaret uzmanlarımızla yanınızdayız. Türkiye'nin geleceği için yürüyelim arkadaşlar.
Bu huzur, bu manzara başka nerede var? İş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nın benzersiz projesi Manzara Adalar. Sizi de yükselen değer Kartal'daki bu muhteşem hayatın bir parçası olmaya davet ediyoruz.
Annem, senin çayın bir başka.
Çünkü benim çayım başka annem. Doğuş çayın kalitelisini, baharda açan çay filizlerini topluyor. Kokusu mis gibi, rengi nar gibi, lezzetli mi lezzetli oluyor.
Doğuş Filiz diyorsun yani.
E yani. Yenilenen harmanıyla Doğuş Filiz. Her bardağı berrak, mükemmel ve leziz.
Enerji verimliliği haftasına özel tüm enerji tasarruflu beyaz eşyalarda altı yüz liraya varan indirimler Vestel'de. Siz de Vestell'in hem doğa için enerjinizi doğru kullanın hem de Ege Orman Vakfı işbirliğiyle Vestel Hatıra Ormanı'nda bir fidanınız olsun.
Türkiye bestenleniyor. Türkiye bestenleniyor.
Evvel zaman içinde...
Yardım et bana.
Dediğimde sen kimsin?
Alper'iyim ben. Sen kız mı kaçırdın yoksa?
Hı?
Kahraman olarak bu kıza yardım etmem lazım.
Kimsin lan sen?
Yakarım Allah canını alsın ha.
Yak bakalım.
Ayakkabı gitti ya.
İşte budur Sprite. Fıkır fıkırsın. Limonlu lime'lı tadınla önüne geleni serinletmeye hazırsın. Buz gibi. Uuu, ürperdim. Aç kapağını. Göster kendini. Oh çivi gibi. İyi geldi. Aferin Sprite.
Adam resmen çarptı. Alper dur, gerek yok. Ay, kolayı var.
Bir dikkat et.
Merhaba Aylin Hanım. Lokasyonunuzu buldum.
Ay, durun. Ali ile konuşun.
Kaza anında hasar işlemlerinizi kolaylaştıran Kolayla uygulamasından ve yüzde yetmişe varan indirimden yararlanmak için Generali Sigorta'yı arayın.
Sigortanın kolay hali.
Trafik sigortanızın fiyatı değişecekse yeni fiyat tekliflerini yırtın atın. Sigortanızı bu fiyata almak zorunda değilsiniz. Generali Sigorta'yı arayın. Trafik sigortanızı yüzde yetmişe varan indirimle alın. Hemen arayın. sıfır sekiz yüz elli beş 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 elli beş elli beş.
Dinden kazanıp dünyaya yatırıyorlar. Ahmet Hakan'ın eski Diyanet İşleri Başkanı Ali Bardakoğlu'yla röportajı yarın Hürriyet'te.
Puf koltuğun konforu artı üçlü kanepe eksi akaryakıt pompası çarpı yakıt göstergesi bölü hamak artı kumbaranın karesi çarpı tasarruf edilen para eşittir X. X eşittir X-Tronic vitesli Nissan Qashqai. Nissan'dan yüksek konforu ve düşük yakıt tüketimini birleştiren formül. X-Tronic teknolojisiyle otomatik vitesin rahatlığı ve manuel vitesin düşük yakıt tüketimi bir arada. Otomatik vitesli Nissan Qashqai'ler benzinli ve dizel motor seçenekleriyle bayilerimizde sizi bekliyor.
Dinden kazanıp dünyaya yatırıyorlar. Ahmet Hakan'ın eski Diyanet İşleri Başkanı Ali Bardakoğlu'yla röportajı yarın Hürriyet'te.
Bazen bana baban ne iş yapıyor diye sorarlar. Hep aynı cevabı veririm. Kırmızı bir kamyonu var. O kamyonla mutluluk taşıyor. Bazen çiftçilerin toprakları susuz kalır. Onlara bereket taşıyor. Çocuklar eğlenirken öğrensin diye malzemeler taşıyor. Tabii bir de milli takımımıza desteği, taraftarlara futbol coşkusunu taşıyor.
Ben Menderes Gündüz. on altı yıldır Coca-Cola'da çalışıyorum. Hepimiz şuna inanırız. Ülkemizde yaşayan herkesin hayatına değer katmak görevimizdir. İşte bu yüzden kamyonumun kapısı her zaman mutluluğa açılır.
Topu atar mısın amca?
Amca mı?
Bana amca, amca, amca dediler. Döndüm.
Ahmet Bey, yıllar hızla geçiyor. İyi bir gelecek için şimdi Anadolu Hayat Emeklilik'ten bireysel emeklilik yaptırmanın tam zamanı. Anadolu Hayat Emeklilik. Herkese iyi gelecek.
Siz hayallerinizi gerçekleştirirken sevdiklerinizle birlikte H S B C Advance de yanınızda. Ücretsiz ve faiz iadeli ihtiyaç kredisi. Şimdi H S B C Advance ihtiyaç kredisi kullanan tüm müşterilerine her ay ödedikleri faizin yüzde onunu iade ediyor. Üstelik H S B C ile yeni tanışan Advance müşterileri bir de Samsung tablet kazanıyor. Başvuru için H S B C nokta com nokta t r ve tüm H S B C şubeleri hizmetinizde. Daha ileriye hep birlikte.
Bu huzur, bu manzara başka nerede var? İş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nın benzersiz projesi Manzara Adalar. Sizi de yükselen değer Kartal'daki bu muhteşem hayatın bir parçası olmaya davet ediyoruz.